Ya ne bileyim, M dört varken Asfalt biraz fantazi silahı kalıyor ama. Ya şaka mısın ya? Geldi el bombası ayağıma düştü. Bir daha düştü. Buralardan falan bununla kill almak bayağı... Baksana nasıl zigzag yapıyor. Ulan şurada C L olsa üçünü de vurduydum ya.
Uy, çıtır çıtır yaktım herifleri orada. <laughs>
Ah be. Yok otuz mermi fantazi ya. Fantazi fantazi. Yeni şarjörleri taktın ya. Ha, yeni şarjörleri taktığım için mi? Anladım. Tamam. Tamam kanka. Oğlum smoke yok muydu orada? Bitmiş. Biraz fazla ortaya dalmışım bu arada. Senin üstünde adam mı var?
Hı, çıkıyorlar o konteynerin üstüne abi. Şu an yok da. Sağ arkamız geliyor.
Öyle.
Zaten içeride mi adam? Konteynerin içinde mi?
Yok kanka. Yok, buraya bakıyor ama.
Şurada adam var direkt yakında ya.
Ah be, alamadım.
Sağ üst tepemize çıkıyorlar.
Aa.
Adamlar şuraya bir bomba atabilecek var mı? Bak tam şuraya işaretlediğim yere bir bomba sallayın, dört kişi var orada.
Buradan yukarı çıkabilir miyim ya?
Yerde yatıyorlar.
Ay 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 ay. Oraya acil C dört atmam lazım. Beyler ölmeyin. Ölmeyin. Araç bize mi atıyor?
Yok, araç bizim.
Hadi be.
Yani kullanacağın arabayı.
Ya şu C dört de kimseye yapışmıyor arkadaş ya.
Aferin lan. Şu kalabalığa bak içerideki ya.
Ne adam?
Hayır hayır. Ya hayır ya. Bak M dört hasar almama rağmen şey o kadar dağıtmıyor sağa solu. Ben içerideyim bu arada.
Ben de içerideyim. İçeri adam geldi, öldü.
Öldü.
De bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
O da öldü.
Çok iyisin.
<laughs> Abi ya. Neyse iyi aldık. S M G kırk beş mi kardeşim?
Hop.
Sol tarafımızdan adamlar geliyor bu arada, iki kişi.
İki, iki var, iki var evet.
Fireworks make everything better.
Ne oluyor lan? Benim karakter durduk yere konuştu böyle. B'deyim.
Bir var burada.
Yılan geldim, geldim.
O ne lan?
Yok ya, bence bu stability fark yaratıyor ya. Hayvan gibi sıktı adam bana. Neredeyse hiç tepmedi dürbünüm. Ah be, adamı gördüm ama.
B iki artıları attım abi.
Kalkanla bak neler yapıyor adam. Lan ne oluyor? Kalkan versus kalkan savaşı oldu, gördünüz mü? Ben niye üç kişi öldürdüm lan yanlışlıkla? Can atsana brom be. Allah razı olsun senden. Ayak sesi mi duydum lan?
Ayak sesleri hala bozuk mu abi oyunda?
Yo var. Arada bir geliyor. Daha sık geliyor yani.
Oo Semih abi, bizim olduğumuz yerde üç kişi var. Geliyorlar sol tarafımızdan.
Ah bir canı kaldı adamın.
Çekil lan çekil, kendi C dördümü öleceğim.
Ulti attım oraya.
Adam yatarak siper içinde dolaşıyor ya vallahi billahi. Oğlum ben kime tıklasam boşken kombata giriyorsunuz ya.
Oğlum o duvarı kim attı? Fatih sen mi attın o duvarı?
Yok yok yok. Ben C, C'nin içindeyim şu an. C, B, B ikinin pardon. C dört var burada.
Benim önümden dört kişi geliyor şu anda.
Ah be.
dört kişi geliyor.
Neredeyiz lan? Ha.
Ya yere yatmış oraya. Vallahi kafayı yiyeceğim abi, bu adamlar nasıl oyun oynuyor ya. Yatmış bekliyor herif orada ya.
E dedim ya işte yerde yatan adam var diye. Zort. Fatih akıyorsun kardeşim.
Kanka.
Ve Uluru'yla yapıyorum bunu değil mi?
G üç, G üç. <laughs> Bir de G üç ile yapıyorum.
Ya inanılmaz bir karaktersin ya.
<laughs>
Assault Medic falan oynasan neler yapacağım bir de yani.
Yok sevmem abi öyle. Yardımsever şeyleri sevmem.
Tam bir şey ya. G üç sevdalısı uzman çavuş.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ama çok iyi silah abi. Ya böyle vuruş hissi çok güzel. Ben vuruş hissini sevdim. Tokatlıyormuş gibi böyle adamı.
Vallahi helal olsun brom, ne diyeyim. Loadout'u kendin mi yaptın?
Yo. Bir siteden buldum.
Nereden aldın? Ben ya yapmış mıydım G üç acaba?
Bir siteden buldum. Yok. Yok. Biraz sekiyor da.
Sollu var bir tane.
Damage'i çok iyi abi. yirmi altı mı ne damage'i var silahın.
Ayarlarız ya, merak etme. Sana bu it. M dört başka be chat. Vallahi.
Allah Allah.
Harbiden M dört başka vuruyor hocam.
Bu ya. Ben sevdim bu yavşağı.
Bahçede M iki yüz elli build yapmadık mı?
Şöyle biraz yıkalım sağa solu değil mi?
Solumuzdan adam geliyor. Ş- Şeyin arkasında evin markladım.
Semih güzel bir yere şey bekliyorum bro. Senden.
Ya şu eve bir girsem mi diye bekliyorum. Neyse şuraya attım, gel kanka. İyi burası müsait.
Vuramadım ya.
Benden doğabilirsiniz ölen varsa.
Ay,
Ya da Semih'ten.
Şunun arkasında adam var bu arada.
Oy!
Anana.
Frag'e mi öldün sen de?
Evet.
Güzel bomba.
Zamanlamalı atmış ya adam.
Evet evet.
Anında patladı.
Abi kaliteli bir beacon.
Anam.
Adam sağımızda hemen evin sağında içeri girdi. Öldü.
Lan lan lan.
Deagle kalmış ya.
Kaldıracağım.
Ya arkadaş. M dört akıyor ya.
Köpek ne yapıyorsun orada? Gel buraya gel. Ha? Sana sıçtım seni.
Ah be kankam, voleklisin ama. <laughs> Ya hala oradan füze atacağım diye uğraşıyor. <laughs> Hala füze atacağım diye uğraşıyor ya. Yapma be. Niye tek yedim? Shotgun'mış. V bir atamam ya. V şey harcadım ya puanları. Şu an on beş bin puanım var. V bir aa, gerçi atabilirim lan, belli olmaz. Nereden sıkıyor sniperlar? Şeyden değil mi?
Dayı.
He?
Aynısını yapıyoruz mu yine? <laughs>
Abi hiç kendimi hiç iyi hissetmiyorum şu an.
Öldüm ya.
Oğlum nereye gideceğimi bilemedim ya. Delta bir gerçekten çok sakat bir yer. Neredesin bro?
Adam artileriyle yok ediyor Delta biri ya.
Niye ölmüyorsun lan? E adamı düşürdüm.
Bir tane daha fırla.
Adamı düşürdüm. Adam şeye doğru düştü. Cover'a doğru düştü. <laughs> Ya öldüreceğim adamı öldüremedim ya. Ya abi sniperlardan nefret ediyorum ya. Kuledeler bir de, biliyor musun? Bak nereye öldüm? Sniper öldüm abi, inanılmaz.
Abi gerçekten kaçacak yer yok galiba ya.
Anca V bir falan atacağız buraya. Öyle.
Ben tüm girişe smoke'ları düşsem.
Sen Ende'ye balgamı temizle önce bir.
Bir öksür gel.
Oğlum bir sprey attım oraya var ya.
Gel.
Abi ben bilmiyorum ne yapabiliriz ya şu an.
Canım da olsun da.
<clears throat>
Oh, havada vurdular ya. Acaba high explosive mi atsam ya?
Aa, Beacon gitmiş ya.
Gerçi o da C dörtten hallice ya.
Bir de şurayı deneyelim ya.
Abi her yerde adam var, delireceğim şimdi. Bir şeye öleceğim ama neye öleceğim belli değil. Abi niye herkeste shotgun var ya?
Ben bir asfalta geç. Yakın mesafe kanka.
Bayrağın içinde, bayrağın içinde sürekli shotgun'ı
Bam bam bam.
Bayrağın içine girdim.
ölüyorum bu arada. Kaçta atılıyordu ya chat? Benim yetişmeyecek galiba. yirmi iki bin. Yapabilirim ya, hadi.
Ne atmaya çalışıyorsun?
V bir.
Hadi girelim lan. Hadi lan.
Delta'dayım şu an.
<laughs> Subhanallah ya.
Ya bu adam ta base'den hepimizi öldürüyor ya. Giremiyoruz ki.
Abi tanka öldüm ya. Görmüyor bile adam beni. Rastgele D, D'ye adam sıktı, tanka öldüm. Biz araç alıp Delta ikiye rushlasak mı ya? Rakip mi attı onu?
Evet abi ya.
Evet.
Bir o eksikti anasını satayım ya. Zaten giremiyoruz. Piç.
Araç alıp Delta bire şey şeye rushlamayı deneyelim mi? Abi ne kadar zor ya bayrağı alması. Neye öldüm? Aa, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. dört yüz üç metreden sniper'a öldüm. İnanılmaz ya. Araç alıp arkaya sızmamız... Aha, Vahdet. O, o tepeyi ele geçirmemiz lazım. Burayı ele geçirmemiz lazım.
Sen ne yapıyorsun? Ruh hastası piç seni.
Yok abi, puan gelmiyor ki. Ben şuraya gideceğim ya. Bana şans dileyin beyler.
İyi şanslar abi diyelim.
Yok.
Ah be. Ya yardırsam muhtemelen tepeden mepeden bir yerden öleceğim. Böyle ufak ufak gireyim adam öldüreyim dedim. O da olmadı. Aa, Delta ikiyi çekiyoruz. Delta ikiyi çekiyoruz.
Vallahi çekelim bir şeyler artık ya.
<laughs>
Sonunda ya.
Çektik de yedi ticket var abi. Uzatmaya gider mi?
Delta bire girilmesi lazım şu an. Ya V bir atamadım ya.
Yok mümkün değil. Yok abi giremedik. Baya baya giremedik.
Abi ya yüz kill'lik maç gitti. yüz kill'lik maç gitti.
Oy oy.
E'ye E'ye taşıyabilseydik yüz kill alırdım da. Biz yapacaktık ama yani. Hem deyip hem yapmamam. Hata, hata bende yani. Araca binip çoktan sızmalıydık şeye, Delta'ya. Bir de ben şu görevi yapacağım diye A T V M A T V çağırdım ya. V bir puanı da gitti oradan. G G.